Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak bilindiği üzere on üç yıldır Suriye'de devam eden savaştan dolayı sınır hatlarımızda, çadır kentlerde mazlum Suriyeli kardeşlerimiz zorlu yaşam koşulları altında hayat mücadelesi veriyorlar. Kış aylarının gelmesiyle çadır kentlerde yaşam oldukça zorlaşmış durumda. Siz değerli bağışçılarımız ve gönüllerimizin destekleriyle Suriyeli kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz beş tır kömürümüzü Hatay Reyhanlı Cilvegözü sınırına getirdik. Çadır kentlerde mazlum Suriyeli kardeşlerimize dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Bu hususta bizlere destek veren, mazlumların dertleriyle dertlenen bütün bağışçılarımıza ve gönüllerimize teşekkür ederiz. Rabbim ecirlerinizi eksiksiz olarak versin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hüzünlerin üstüne dünya böyle Rabbim ne dilerse.